Selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle mevsim sebzemiz ıspanaktan güzel bir ıspanaklı patates graten yapacağız hep birlikte. Önce soğanımızı kavurmakla başlayalım. Bir tane kuru soğanı kabıma alıyorum. Ardından 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı da tereyağı koyacağım ben dostlarım. Şimdi ocağımın altını açıp soğanlarımın güzelce kavrulmasını sağlayacağız inşallah birlikte. Soğanlarım şeffaflaşmaya başladı. Şimdi arkasından bir avucu ince ince kesmeye çalıştım. Sizler rende de yapabilirsiniz. Benim yaptığım şekilde de ince ince yapabilirsiniz. Şerit şeklinde. Ve onu içine salıyorum. Ocağım orta ateşte ve orta boy tencerem, bilginiz olsun. Daha sonra bir tane patates, benim bayağı büyüktü. Ufak kuşbaşı doğradım. Onları koyacağım. Bir de bu şekilde kavuracağız dostlar. Soğanıyla birlikte avuç ve patateslerimizi. Evet dostlarım, şimdi de yarım kiloya yakın ıspanağımı temizledim. Onun içine boşaltıyorum. Kapağını kapatıp birlikte soteleyeceğiz. Ocağımın altını şu an kısık ateşe alıyorum ve devam ediyoruz. Ispanaklarımız şöyle suyunu salıp çekinceye kadar soteleyelim dostlarım. Altını kıstığımız için daha yeterli olmamış. Şimdi kapağını tekrar kapatıp devam ediyorum kısık ateşte. Evet dostlarım, şöyle bir bakalım ne durumda ıspanağımız. Bayağı azalmış suyumuz. Şimdi ben 2 diş sarımsak koyuyorum içerisine. Ufak ufak doğradım. Sizler bir de koyabilirsiniz. Tercih sizlerin, yoğun isteyen, ama sarımsak tabii ki ıspanağa çok yakışıyor. Olmazsa olmazı biliyorsunuz. 2 diş sarımsak bence çok daha iyi. Ardından 2 yemek kaşığı da un koyuyorum dostlarım. Şöyle birlikte karıştıracağız. Ve 1 çay kaşığına yakın pul biber atıyorum. Şöyle 1 çay kaşığına yakın da toz biber. Şöyle 1-2 döndürdükten sonra sütünü koyacağız dostlar. 1-2 dakikada bir şekilde kaynamasını sağlayacağız. Ve daha sonra kaşarımızı rendeleyip ıspanağımızı güzelce bir borcama koyup üzerine rendelenmiş kaşarı koyarak fırınımıza vereceğiz inşallah.
Kolay ve pratik tariflerimin devamı için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum dostlarım. Şimdi şöyle bir boca yapıyorum. Yine ocağımın altı şu an kısık. Kısık bir vaziyette kapağını kapatıp 1-2 dakika daha pişireceğim ve ocağımın altını kapatacağım. Evet dostlar, az önce tuzunu atmayı unutmuşum. Böyle ben kristal kaya tuzu kullanıyorum. 2 çay kaşığına yakın da tuz koyacağız. Çok doldurmadan karıştıralım. Biraz sonra ocağımı kapatıyorum. Evet dostlar, şimdi borcam kabıma boşaltıyorum. Tam denk geldi bu kabıma. Ve şimdi üzerine rendelemiş olduğum kaşarını koyacağım. Fırına göndereceğim. Kaşar ölçüsü vermiyorum. Göz kararı rendeledim. Yaklaşık bir su bardağına yakın. Şimdi fırına gönderiyorum. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle dostlarım. Ispanaklı ve patatesli gratenim hazır. 180 derecede 30 dakika tuttum. Biraz da sıcaklığında beklettim. Sizler de öyle yapın. Şimdi servis tabağıma alacağım. Çok güzel, mis gibi de koktu. Yanına da güzel bir salata. Çok da güzel oldu. Ben dilimledim. Şöyle bir tabağa 3 parça ayırdım. 180 derecede 30 dakika tuttum. Üstü kızarıncaya kadar sizler fırınınızda kontrollü bir şekilde yaparsanız çok daha iyi olur. Eğer bu videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum dostlarım. Yanına da bir salata, bir soslu makarna harika gider. Kanalımın büyümesi, paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum. Tekrar farklı bir içerikte yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.